Muğla'ya gidiyoruz.
Evet, Balıkesir'den yola çıkıyoruz. beş saat sürecek. Buradan Muğla'ya yolculuğumuz. Marmaris'e gideceğiz. İlk durağımız orası. Yol boyunca Güneş tempo tuttu müziğe. Ben biraz yoruldum ve şoförü değiştirmeye karar verdik.
Yaz deyince akla gelen o meşhur tabelanın önünden geçiyoruz.
Küçük kaptanımız Güneş bizi güvenle Marmaris'e ulaştırdı. Ona kocaman bir teşekkür borçluyuz.
Marmaris'e girer girmez ilk durağımız İçmeler Plajı.
Meydana kocaman pekmen dikmişler resmen.
İçmeler Plajı tamamen özel beachlerle çevrilmiş. Beach fiyatları çok pahalı değil. Denizde güzel, ılıktı. Burada güneş, güneşin tadını mı çıkartıyor yoksa dondurma gibi eriyip kayıp mı oluyor anlayamadık. Plajdan çıktık. Akşam üzeri Marmaris'i gezeceğiz. Marmaris Kalesi ile başladık.
Bu kale Kanuni Sultan Süleyman tarafından Rodos Seferi için tekrardan restore edilen bir kale. Surların altında küçük müzeler yapılmış. Surlara çıktığınızda ise dünyanın en büyük doğal limanlarından birine sahip Marmaris'i görüyoruz. Tabii bu doğal güzelliğin getirilerinden bir tanesi de yat turizmi. Özellikle tekne turları ve gemi turları, koylara gidilen turlar buralarda çok popüler.
Hayır, şöyle diyecektin. Arabayı itekleyemediği için senin arkana geçmek zorunda kaldı.
Onlar onu anladı ya. Ve sen söyledin ya Türkçe.
Çünkü
Onlar da aslında onu anladı.
nasıl anlar?
Gayet anladılar çünkü. Yani başka ne diyebilirsin ki orada ona?
Bir geri çekil şuradan be.
<laughs> Onu da ses tonundan anlardı.
Falan. Senin ne işin var? Tamam peki. Neyse ki soruyu demeyi biliyorum. <laughs> Neyse ki.
Sorry ile bütün işleri çözebilirsin.
Aynen, evet, evet. Kafeye gittin. İngiliz garson ya da yabancı garson.
Sorry, ıh, ıh dersin alacağın şeye mesela.
Sorry. Sorry. Şey, menüden göster.
Soldan gidelim.
Menüden göster, hiç şey yok. Ondan sonra
Sorry menü diyeceksin mesela.
hayır, menüden göster. Menü zaten gelir önüne. Değil mi?
Doğru.
Sadece sorry kullanıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Mesela otobüse bindin. Şoföre sorry diyebilirsin binerken. Ne olacak ki? I'm sorry. Bak I am de ekledim. <laughs> Bak ne oldu?
Farkında mısın? Her geçen dakika İngilizceni geliştiriyorsun.
<laughs> Konuşmaya devam ediyorum o zaman.
<laughs>
<laughs> Marmaris'ten İngiliz olarak çıkmak istiyorum. Aa, neyse ki halledeceğiz.
Sen bir Ardahanlısın. Sen de İngiliz olmaz.
Ay, halledeceğim. Neden Ardahanlar İngilizce bilemezsin?
Bilemezsin demedim canım.
Ee, ha İngiliz olmaz, tamam.
İngiliz çıkacağım dedin ya. İngiliz nasıl olacak? Aa, İngilizler bunlar. Güneş. Neredeyiz? Babacığım neredeyiz?
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.
Marmaris'ten sonra Fethiye'ye geçiyoruz. Ama maalesef tabii ki trafik bizi esir alıyor. Trafikte ilerlerken Fethiye'nin manzarasıyla baş başa kaldık. Google Maps bize deniz çok yakın ama bu hızla giderken akşamüstü görürsünüz orayı diyor. İstanbul'dan gelenler bu trafik beni evde hissettiriyor falan diye düşünüyor olabilir.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
Güneşin arabası, çadırı, çantası, kıyafeti, yemeği, oyuncakları, bizim yemeklerimiz, içeceklerimiz, kıyafetlerimiz, kremlerimiz, kırk kilo teçhizat. Sahile mi gidiyoruz, intikale mi belli değil. Denize geçiyoruz.
Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no.
On the road again, chasing down the sun. Footprints in the sand, having all the fun. City lights ahead, nature on my mind. Every place we go, something new to find. Mountains in the distance, ocean at my feet. From the busy streets to a quiet retreat. Life's a journey, no map, no plan. Taking in the sights, feeling like a new man. From the sea to the city, I'm living it right.
Güneş burada rızkının peşinde. Bardağın içinde küçücük bir karadut tanesi var. Ona ulaşmaya çalışıyor. Ve rızkını kazandı çocuk. Burada çocuğunun terlediğini gören Erkan vantilatör moduna geçiyor.
My love, my partner, walking hand in hand. Together we conquer every inch of this land.
Fethiye Ölüdeniz'in suyu pırıl pırıl ve açıldıkça daha da berraklaşıyor. Etraf oldukça kalabalık ama biz denizi çok beğendik. Güneş de keyfini çıkardı. Sadece kumsal ince çakıl taşlı. Bu yüzden sıcakta fazla ısınabiliyor.
As the world fades away, with you, my love, I wanna stay. Feel the rhythm of our hearts beating in time. Under the stars, your hand in mine. Our love's like a melody, smooth and true. Just me and you under the midnight blue.
Oynuyor Erkan.
Hı hı.
Şıp dırırırı, şıp dırırı, dırı akşam. Ne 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 ne. Yukarıya tırman, piş, diğer tarafa şap şap şap. Ayakları salla, şıp bıdı bıdı. Haydi dön de zıpla zıpla. Şıp dırırırı. <laughs> Yaşasın. Senin araban onlarınkinden daha güzel anneciğim. Akşam Fethiye'nin çarşısını geziyoruz. Bütün turistik bölgelerde görebileceğiniz ortalama yerde bir çarşı burası. Ekstrem herhangi bir özelliği yok. Hatta bence yeme içme gezilecek yer bakımından bir tık aşağıda kalıyor diğer bölgelere göre. Fiyatlar da yine yeme içme bandında konuşursak ortalamanın üzerinde. E, wow bir mekanda yok açıkçası.
Bu mu?
Mükemmel bir şey.
Hı hı.
Antep fıstıklı, bademli, cevizli, komple kaymaklı. Abla karışık baharatlarım var.
Hurma ne kadar sizde?
sekiz yüz lira abla.
Konuşmuyor anneciğim, canlı değil o. Heykele bağlı şey, maykele. Akyaka'ya geldik. Burada kaya mezarlıklarıyla karşılaşıyoruz. Kaya mezarlıkları Likya döneminden günümüze ulaşıyorlar. Genellikle de aristokratlara ait.
yedi derece. Günaydın. Yine nereye geldik değil mi? Evet, tekne turu yapalım dedik. iki kilometreye yakın bir uzunluğu var buranın. altı metreye geçen derinliği var. Suyu gerçekten buz gibi. Suyu sodalı olduğu için gayet berrak. Balık çeşitliliği de çok fazla. Hatta bazen fok balıkları bile buraya geliyormuş. Biz ise burada sadece balıkları, ördekleri ve kazları gördük. Güneş.
Aa, yaşasın. Sular, sular. Bıyıklar. <laughs>
Güneş. Neden?
Niye çıkardın?
Şimdi Sedir Adası'na gidiyoruz. Diğer adıyla Kleopatra Adası. Kleopatra plajını görmek istiyoruz. Çok övüldü. Fotoğrafları da çok güzeldi. Bakalım övüldüğü kadar güzel mi? Küçük bir tekneyle geçeceğiz karşıya. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakikalık bir yolculuğun sonunda Sedir Adası'na vardık. Beklediğimizden çok daha güzel bir görüntüyle karşılaştık. Kalabalık ama güzel bir görüntü. Güneşin hayran bakışlarını da görebilirsiniz.
Buradaki deniz de şu ana kadar girdiğimiz en güzel denizlerden bir tanesi. Mükemmel bir berraklığa sahip.
Da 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 da. Dü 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 dü. Dü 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 dü. Dü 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 dü. Güneşi sudan çıkartamıyoruz. Ellerine bakın. Bakın sudan çıkınca ağlayan bebek eli. Evet. Evet. Tuzlu. Tuzlu balık. Seni yerim. Seni somon niyetine yerim. Türk somonu. Çok çok. <laughs> Surasından, surasından. Buna dişini çektir mi dedi. Sabah erken saatlerde gelindiğinde çok daha verimli vakit geçirilebilir. Biz e, oldukça geç bir saatte gittik.
Denizden zorla çıkardığımız güneşte adadan ayrılıyoruz.
Magic in the air, I'm breathing in the light. Stars are shining bright, right here in the night. Feeling so alive, like a dream so high. Take my hand, let's fly, no need to question why. Whispers in the breeze, secrets in the trees. Heart is pounding fast, bring me to my knees. Eyes like fireflies, glowing in the dark. Dancing through the night, leaving just a spark. Magic in the air, everywhere I go. Feel it in my soul, glitter's gonna show. Hearts are beating strong, feeling so alive. Magic in the air, love is gonna thrive. Echoes of the past, shadows from the moon. Riding on this wave, wishing on a tune. Lost in melody, wings begin to spread. Soaring through the clouds, worries left unsaid. Time is slipping past, moments like the sand. Catch them if you can, hold them in your hand. Every breath a gift, every smile a key. Unlock the mystery, set your spirit free. Magic in the air, everywhere I go. Feel it in my soul, glitter's gonna show. Hearts are beating strong, feeling so alive. Magic in the air, love is gonna thrive.
Gel. Seni kim doğurdu? Söyle, seni kim doğurdu?
Anne. Anne.
Baba.
Anne. Anne.
Baba.
Anne diyeceksin anneciğim.
Haykır. Haykır, herkes haykır. Söyle. Baba.
Şimdi Yuvarlak Çay'dayız. Suyu inanılmaz soğuk. Girmeye cesaret ederseniz eğer muhtemel ki çivi gibi
Sallansana.
Böyle kaldım.
çıkarsınız.
Yapamıyorum. Nasıl gideceğim?
Aşkım nasıl yapamıyorsun?
Yapamıyorum, gidemiyorum, gelemiyorum. Terliklerimi çıkarmak istedim.
<laughs> Güneş dökülüyor.
<laughs> Değilim. Hayır. Hayır, dur dur. <laughs>
Sky turns dark, we don't care. Feel the rhythm in the air. Splashing in the puddles wide. Let the music be our guide.
Dalyan'a giderken biz Yuvarlakçay'a uğradık. Çok da sevdik. Etraftaki restoranlarda isterseniz yemek yiyebilir, isterseniz çay kahve içebilirsiniz. Biz birer kahve içip yola devam ettik.
Dancing in the rain again. Feel the joy, forget the pain. Spinning around in circles free. Together you and me. Clouds overhead they loom, but we're lighting up the gloom. Laughing loud and
Dünyanın en kısa feribot yolculuğu. Şuradan şurası bir köprü yapmak yerine feribot koymuşlar. Evet, dünyanın en kısa feribot yolculuğu bitti. Her şey dahil bir dakika. Evet, şimdi burası Ekincik plajı ve buraya gideceğiz. Feribottan sonra yirmi beş dakikada buraya ulaşacağız.
Ekincik plajında soluklanıyoruz. Buranın sakinliği gerçekten beni çok etkiledi. Bangır bangır müzik olmayan, çok sakin bir şekilde denize girip çıkabileceğiniz bir yer. Suyu da gayet güzeldi.
Hmm, çok lezzetli. Hmm, tuzlu meyve olmuşsun sen.
İztuzu plajı yanındaki Deniz Kaplumbağaları Rehabilitasyon Merkezi'ne geldik. Ben dört beş yaşındayken ilk defa Karette Karetta'yı Kıbrıs'ta görmüştüm. Esma bak. Babacım kabuğundan yaralanmış bak.
Caretta, under the sun, together we glide, having so much fun. Flippers in motion, we're on a roll, gliding through the water, feeling bold. Caretta, caretta, life's a breeze, riding the currents with such ease. Caretta, we got the shells that shimmer and shine. Turtles unite, it's party time. From the deep blue to the sandy shore, let's ride the tide and dance some more. Caretta flippers in motion, we're on a roll.
Feel it in your body. Let it go, get ready. Feel the rhythm in your veins, let it take you high.
Erkan büyüyünce öyle oluyorlar.
Evet.
<laughs> Sessiz sakin oturuyorlar.
<laughs>
Aynı, aynı böyleydi, sarıydı.
Evet, Muğla'da bebeğimizle birlikte zamanı verimli kullanarak beş günlük bir gezi yaptık. Buradan Marmaris, Fethiye, Akyaka, Sedir Adası ve Dalyan'a geçtik. Dalyan'a gittiğimizde ise İztuzu plajında yüzülmesini tavsiye etmedikleri için biz de ikinci koyuna geçtik. Bu İztuzu plajı karette karette kaplumbağaların yuvalandığı yer. Dalyan'ın çarşısını gerçekten çok beğendim. Çok güzel. Hemen bu çarşıdan Kaunos antik mezarlarını görebiliyoruz. beş günlük gezimizin son durağı Dalyan oldu. beş günü gerçekten dolu dolu değerlendirmeye çalıştık. Fırsat bulabilirsek ileride kesinlikle yine geliriz buralara.
Feel the rhythm in your veins, let it take you high. Dancing through the city lights, we're touching the sky. Rum bum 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 bum, it's electric flow. Move your body to the beat, let the music roll. Bum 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 bum. Heartbeat thumping like a fire in summer. Bum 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 bum, let's ride. Bum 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 bum, feel the rhythm inside. Night is young, the bass is loud, we're lost in the sound.